Karaköy Arap Camii. Karaköy'de beton bloklar arasında kare biçimli kule ve gotik detaylarıyla dikkat çeken yapı Arap Camii'dir. Bu cami, İstanbul'daki diğer Osmanlı camilerinden hem mimarisiyle hem de tarihiyle ayrılır ve hikayesi çeşitli efsanelerle örülüdür. Ancak bu efsaneler ve tarihi gerçekler bazen birbiriyle çelişir. Bu çelişkiler Arap Camii'nin mistik bir havaya bürünmesine de sebep olur. Arap Camii'ne dair ilginç olan ise giriş kapısının sağında ve solunda iki farklı tarih levhası bulunur. Caminin girişine konulan tabelalardan biri Diyanet Vakfı tarafından yerleştirilmiştir ve burada caminin yedi yüz on yedi yılında Emevi komutanı Mesleme bin Abdülmelik tarafından inşa edildiği belirtilir. Bu rivayete göre Mesleme bin Abdülmelik, Bizans'ı kuşatırken Galata'da bu camiyi inşa ettirmiş ve İstanbul'da ezan sesinin ilk kez bu camiden yükseldiği söylenir. Ancak hemen sağda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı ikinci tabelada ise bu rivayetin doğruluğu sorgulanır. Büyükşehir Belediyesi tabelasında caminin Müslüman Araplar tarafından kurulduğu efsanesi öne sürülse de bunun aslında doğru olmadığı ifade edilir. Bu durum Arap Camii hakkındaki yaygın efsanelerden birine ışık tutmaktadır. Semavi Eyice'nin makalesine göre İstanbul'un yedi yüz on altı yedi yüz on yedi yıllarında Mesleme bin Abdülmelik liderliğinde yapılan kuşatma sırasında caminin inşa edildiğine dair rivayet doğru değildir. Zira Bizans'ın Müslümanlara mescit yapma izni verdiği yer Galata değil, İstanbul içindeki başka bir bölgededir. Gerçekte bugünkü Arap Camii'nin kökeni Latin hakimiyeti bin iki yüz dört bin iki yüz altmış bir yıllarına dayanmaktadır. Galata'da Aya İrini Kilisesi'nin kalıntıları üzerine Katolikler tarafından San Paolo adında bir kilise inşa edilmiştir. Ve bu yapı daha sonra Dominiken tarikatına geçmiş, San Paolo ve San Domenico olarak anılmaya başlanmıştır. Fatih Sultan Mehmet'in fetihten sonra bölgenin en büyük kilisesini camiye dönüştürme geleneğine uygun olarak bin dört yüz yetmiş beş yılında Galata'daki bu kiliseyi de camiye çevirdiği bilinmektedir. Nasıl ki Ayasofya, tarihi yarımadanın Fetih Camisi'dir. Bu yapıda Galata'nın Fetih Camisi olmuştur. Bu camide Fatih Vakfiyesi'nde Galata'yı Camii Kebir olarak geçer ki, bu aslında Galata'nın fethini sembolize eden Fetih Camisi'dir. Caminin Arap Camii adını alması ise İspanya'daki Müslümanların Endülüs İslam Devleti'nin bin dört yüz doksan ikide yıkılmasından sonra buraya yerleşmeleriyle olmuştur. Arap Müslümanların yerleştiği bu çevre, caminin Arap Camii olarak tanınmasını sağlamış ve Arap kimliği etrafında efsanelerin şekillenmesine yol açmıştır. Bir diğer çarpıcı ayrıntı da caminin avlusunda yer alan Mesleme bin Abdülmelik'in mezar taşıdır.
Bu mezar taşının varlığı, caminin Arap komutan tarafından yaptırıldığına dair rivayetleri güçlendirse de tarihi kayıtlar Mesleme bin Abdülmelik'in yedi yüz otuz sekiz yılında Şam'da vefat ettiğini ve İstanbul'da defnedilmediğini belirtir. Mezarda yer alan, adeta sembolik anlam taşıyan bu mezar taşı, halk arasında efsaneleri beslemeye devam etmektedir. Ancak kaynaklar bu mezarın makam kabir olduğunu ve Mesleme bin Abdülmelik'in bu topraklarda gömülmediğini ifade eder. Arap Camii'nin çan kulesi olarak tasarlanan, günümüzde minareye dönüştürülmüş olan kule yapısı ise Emeviye Camii'nin minaresini andıran gotik tarzıyla dikkat çeker. Osmanlı döneminde ikinci Mehmet, Saliha Sultan ve Adile Sultan tarafından birçok kez onarılan cami, özellikle bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz on dokuz yıllarında büyük bir restorasyondan geçmiştir. Bu onarımda caminin zemini altından çıkarılan Latin mezar taşları İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne taşınmış, içindeki mahfiller ahşap direkler üzerine yeniden yapılmış ve son cemaat yeri Arap mimarisi tarzında genişletilmiştir. Arap Camii, İstanbul'daki klasik Osmanlı camilerinden farklı bir mimari anlayışa sahiptir. Özellikle kilisenin çan kulesinden çevrilen minaresi, bu farklılığın en belirgin göstergesidir. Kare şeklindeki minare, sivri külahı ve sıra dışı tasarımıyla dikkat çeker. yüz iki basamaklı minareye sahip olan cami, klasik Osmanlı mimarisinden ayrılır ve gotik geçmişine dair izler taşır. Caminin dikdörtgen planlı yapısı, tonoz biçiminde bir geçitle avluya bağlanır. İç mekanda ahşap ve süslemeli tavan dikkat çeken en önemli detaylardan biridir. Tavan, dört duvar ve yirmi iki ağaç sütun üzerine oturtulmuş, bu da camiye estetik bir zenginlik katmıştır. Ayrıca iç mekanda sekiz mermer sütun üzerinde yükselen, barok usulünde tasarlanmış bir mahfil bulunmaktadır. Bu detaylar, yapının Osmanlı dönemindeki restorasyonlarla kazandığı özellikleri yansıtır. Caminin iç mekanı, ışık alma konusunda oldukça zengin bir yapıya sahiptir. Üç sıra halinde düzenlenmiş yetmiş pencere, doğal ışığın mekana dolmasını sağlar ve ferah bir atmosfer oluşturur. Restorasyonlarla her ne kadar İslam mimarisinin karakteristik özellikleri belirginleşmiş olsa da, yapı gotik geçmişine dair izler taşımaya devam etmektedir. Sivri kemerli pencereler, yüksek tavan ve genel hatlarıyla Avrupa mimarisini andıran detaylar, yapının dönüşüm geçirmiş olsa bile orijinal kimliğini tamamen kaybetmediğini gösterir.